Merhaba arkadaşlar, ben Ayberk. Sizinle beraber bugün dokuz Eylül özel videosuna hoş geldiniz. Bugün Minecraft oynayacağız. Minecraft bir sekiz D Redstone tuzakları ile ilgili ufak bir tuzak yapacağım. Benim de eskiden yaptığım çok çok sevdiğim bir tuzak. Ups. E, ana hatlarıyla göstereceğim. Yani bunu siz binaya falan saklayabilirsiniz. Ben sadece ana at hatlarıyla göstereceğim. O yüzden bir problem olacağını düşünmüyorum. İşte ben, işte ben, işte hata. Şunu şöyle alalım. Şuraya yapıştıralım. Tahmin etmiştim. Şurayı kes. Uf ya. Neden hep böyle yapıyorum ki anlamıyorum. Hop hop. Şöyle yapsak. Evet, tam istediğim gibi yaptım. Ee, ne yapayım, ne yapayım, ne yapayım? Ay, alın bak. Kazarsınız buraya koyarsınız. Böyle görünür. Ama uzaktan tabii ki de böyle fark ediliyor falan. İlk önce bir deneme yapayım. Bum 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 bum. Ha, o zaman bir bakalım. Evet, gel şuna. Şimdi anlayacağım. Attık biz bloğumuzu. Aynen çalışıyor, okey. Buraya da bir tane basınç plakası koyalım. Evet, buraya şöyle koyabilirsiniz. Yani basınç plakasını aldım, ben de bilmiyorum. Şimdi en önemli yer redstone'a gelelim. Ondan sonra yapışkan piston alalım. Bloğum var zaten. Şimdi redstone neredesin? Eh, yenileyici burada. Şey burada, bakalım şimdi. Ee, Şimdi şöyle ben dizeyim. Şuraya kadar getirelim. Şuraya bir tane. E, tabi ayarlarıyla siz uğraşırsanız daha sağlam olur. Ben size şu an bunu dışarıda nasıl yapacağınızı göstereceğim. Hemen şöyle ufak bir bina ve bir geçit yol. Ama nasıl yol olacak onu göstereyim. Çünkü özel bir yol olması gerekiyor. Biliyorsunuz şöyle gelemeyecek. Ve şöyle gelecek, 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 gelecek. Gelecek, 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 gelecek. Pardon bir dakika. Ben bunu köşeye almam lazım değil mi? Dur bakalım, ufak bir deney yapacağım. Oraya değil kardeşim. Buraya. Şöyle geçerken alamıyorum. Ya. Çünkü onu ayarlamak lazım. Basınç plakasından kuvvet gelmiyor. Heh. Basınç plakasının özelliği mi bu acaba? İlk defa gördüm ha. İlk defa. Acaba ben nerede mi hata yaptım? Hadi bakalım şöyle. Bam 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 bam. Bam. Tamam. Belki yolda hata yapmışım da ne bileyim. Hmm. Uzun süredir hiç. Tamam, orası çalışıyorsa okey. İşte uzun süredir insan yapmayınca tuzak muzak. Ben bunları genelde serverlarda yapıyorum. Faction serverlarda yapıyorum. Şöyle yapmayın. Şöyle yapın, şöyle tamamlayın yani. Evet, attık. Geldi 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 geldi. Bastı. Hmm. Bir dakika, ben onu şimdi halledeceğim. Hadi bakayım. Tahta kullanayım. Tahtadan geçiyor mu acaba? Bak onu şimdi var ya o kadar. Merak ettim ki. Çat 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 çat. Heh. Bakalım. Ha işte böyle. Niye almıyor? Allah'ım. Ne oluyor buraya? Niye almıyorsun oğlum? Niye çekmiyorsun? bir sekizde bu uzak çalışmıyor musun? Dur bakayım.
Ne kadar bir kademe arası olması lazım. Abi şimdi ben bunu nasıl bir yere koymalıyım ya? Şuraya mı koymalıyım? Şu şey mi koymalıyım? Hiçbir şey bilmiyorum ki. Şu an evet yayını uzatıyoruz. Diye hemen bir ilan. Böyle olması lazım. Atayım şöyle. Evet evet evet. Ben yanlış, az önce yanlış editledim. Şimdi tamamlayalım şurayı. Baştan yani ille bak çalıştı. Sadece üstü kapalı yapmayacağım. Bunun üstü kapalı yapın. Siz de görün ki tuzağı nasıl şey olduğunu. Şöyle şöyle getirin bakalım. Nerede diyoruz? Şöyle. Arkadaşımız. Canım arkadaşımız. Şöyle. Bir dakika dur. otuz dakika kadar yüksek şuraya. Ya tabi bunu aynı hizada yapabilirsiniz. Ben bir hiza aşağı koymak zorundayım. Çünkü altına tekrar döşeme istemiyorum. Koyarsın bir tane taş tuğla. Olur biter. Şöyle çıkar kardeşim. Der bu yol niye böyle, sana ne deriz. Bak geçerken oldu. Gördüğünüz gibi okey. Atalım su kovamızı. Tekrar. Yani su kovası olmak zorunda değil. Herhangi bir item olabilir. Az önce bir mühendislik hatası yaptık. Daha bunu siz istediğiniz binayı falan döşeyebilirsiniz. Ha, şöyle bir şey. Şuradan geçmesi için de. Her zaman tek şerit kullanmaya dikkat edin. Ben bunu serverlarda yapıyorum ya. Hani ara, ars biliyorsunuzdur. Arsalar oluyor. Giriyorum işte, yapıyordum arsamda böyle bir şey. Adam gidiyor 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 böyle bir şey. Sonrasını yine çekmişim, anlamadım. Şimdi şuraya ufak bir sistem daha kurmak zorundayım. Ya da şuraya hemen koyayım. Şimdi şöyle gelsin. Gelsin. Şuraya şöyle. Dur. Tam şuraya koyalım. Geç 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 geç. Abi. E ya. Ay yan yan. Oyon dayı dayı. İlk defa tuzak videosu çektiğim için böyle şeyler var. Normalde yapılıp getirecektim. Boş verin, siz yağmur aldırmayın şimdi, hiç yağmur uğraşmam yağmurla. Gel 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 gölcücüm. Şimdi şey yapabilirsiniz.
Bir dakika. Işık taşı nerede? Tahtanın yerine koyuyoruz şuradan. Kazın işte böyle. Kazın altı falan. Ama gözükmesin abi. Alın şuradan. Alın lavı buradan. Alın şu böyle. Doldurun lavı buraya. Doldur doldur doldur. Doldur George'u. Bas bas Curly bas. Bas. Vur Joker vur. Basın böyle basın falan. Ama asla gözükmesin yani. Şöyle kapatın. Ah, tamam. Lav nerede? Tamam, makinelerin altında görünüyor falan. Ama boş verin. Şöyle koyalım. Şimdi tam ayarlamam lazım. Şuraları da keseceğim. Bakalım. Şunu bir kapatalım. Bir güç verdiğimde bak bak. Bir güç verdiğimde bak, bak. Tuzağı deneyelim. Evet, tuzağı başlatmanız için herhangi bir itemi suyun içine atın. O gidecek. Ben şu an evet benim ya tamam hadi deneyelim. Büyük ihtimalle olmayacak. Ama diyelim şimdi geliyor böyle çocuk. Arkadaşımız geliyor. Şöyle kovayı aldı gidiyor. Nereden uçuyor bu ya? Çek bakayım bir çalıştır bakayım. Ters çalıştır bakayım. Kes bakayım. Ee, ben bunları yapışkan piston olarak koydum. Eminim yapışkan piston. Evet. Evet. Yine benim bir fail'im. Şuraya koymam gerekiyormuş yolu. Önemli değil ne de olsa. E, boza boza öğreneceğiz bu işi. Şöyle yapın. Şöyle yapın. Ha. Tamam şimdi oldu. Şimdi yüzde yüz oldu. Şak diye ittiniz. Yol şuradan yapın. Abi ben ne yapıyorum? Sinek düşürüm ya. Şöyle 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 yapın. En son siz en son haline bakın, ben anlatacağım en son nasıl yaptığımı. Evet. Neden bunu uzun tutuyorum? Önemli. Koyarsınız buraya bir sandık. Öyle diyeyim. Ee, nerede lan? Aşağı bloklar nerede? İşte bakın benim gibi böyle arayacağınızı alın şuraya. Diamond yerine elmas yazarsanız elmas blok elmas koyarsınız. Şöyle koyarsınız. Tabii ki de elmas altmış dört tane alırsınız.
Şart diye şakadan atarsınız. Adam görür. Tabi siz olsanız siz de giderdiniz yani. Şimdi bunu tabi biraz ayarlarsınız. Şimdi kızıltaş şeyimizi attık. İnşallah çalışıyor Allah'ım. Çalışmayacak. He, ters mantık. O zaman şuraya hiç gerek yok. Şurası yine aynı kızıltaş içinden dönebilir diyoruz. Tabi bunu ayarlarsa şimdi bak adam böyle gelir. İşte gördüğünüz gibi açıldı. Yok ben yapamadım, yine yapamadım. Şimdi bakın adam böyle gelir. Bakar tuzak var mı yok mu diye. Şöyle kaldır şunu. Aa, işte bakın iki üç saniye daha uzatmak her zaman iyidir. Şuraya gelirsiniz. Şuraya şuraya. Ama ya elmas. Abi. Ben ne yapıyorum? Size en iyisi yapılışını mı gösterseydim acaba? Boş ver, ben bu videosu, videoyu koyacağım. Heh. Gitti mi lan? Tamam gitmiş işte. Şöyle gelir, alır. Gider. Biraz daha uzatalım. Uzat, uzat, uzat. Bakalım böyle bir şey nasıl olacak. Tabii ayarlamak size kalmış. Denemeniz lazım. Normal adam koşabilir. Koşarsa çok daha iyi olur. Ve adam oraya geçtiği zaman Heh. Adam aldı kovayı, gidiyor. Aa! Bakın hiçbir şey de yok. Sonra hemen bir tane set yapayım. Evet, bu da Caps Lock'umun açık olduğunu gördük. Çaktık gündüz. Ben yine de ışıklandıracağım ortamı, merak etme, ışık taşı varsa. Şunun yerine şimdi koyacağız. Attık yapışkan pistonumuzu. Tuzağa kullanılır hale getirdik. Üstten de böyle gözüküyor. Şöyle. Tuzak kullanılır, kullanılır hale getirdik. Yem. Diamond. Ya da buraya bakın. O elmas ölmüş. En iyisi elmas blok falan koyun. Ha, elmaslar yazarsınız. Elmas koleksiyonu yazar. Yani adam giriyordu işte, icatlarım yazıyordu. Giriyor adam icadı, şak diye kalıyordu. İlavar falan çekiyordu. Eğlenceli herkes. Tabii bu şak şak. Şok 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 şok. Aldım. Elmasla kapladım. Ben de para boydu. Abi ben kaç kadar kalmış. Bak koymazsınız Yusuf'a. Atarsınız iteminizi.
Bak gelir, alır. Tam gelirken yanar arkadaşınız. Normal P V P serverlarda çok, yani ben bence çok iyi. Mesela Warp ormanda mesela kurun bu tuzağı. Üstten bakalım. Yağmuru, yağmuru aldırmayayım ya da bakayım ayarlardan. Hava durumunu kıstım mı tamam. E yağmur mu ya? Ya yağmur yağmış. İşte üstten böyle bir görünüm var. Daha da siz geliştirebilirsiniz. Binanın içine alın şunu, şöyle kocaman bir bina yapın. Şöyle bina yapın. Şuralara odalar falan yapın öyle. Kapatırsınız şuraları. Pistonlarla falan. Ne diyeyim. Alın size şey çıkmasın diye. Alın size bir şey alın. Bir piston alın. Ha işte bir tuzağımız böyle. Klasik hem de hiçbir şekilde ne diyeyim. Dur şuraya bir tane silep koyayım da. Çıkması daha kolay. Her zaman adam oraya çıktığı zaman koşsa da yürü, en, en hafif şekilde yürüyerek, en hafif şekilde yürümek dümdüz gidecek. Bakacak yere hiçbir şey yok. Tam giderken aşağı kendini bulabilecek. Hem ne bileyim ibnelik, ibnelik olması için bence çok iyi. Abi ya suda sürüklenirken geldi bana. Işık ışın at. O da göğe ışıklandıracaktık buraları. Evet şimdi böyle. Nimet bu yağmur yani yukarıda acaba kar yağıyor mu? Bir yedide öyle bir şey vardı. Yukarı çıkıyordum ben böyle dağ gibi bir yerden. Yukarı bir çıkıyordum. Uf, kar yağıyordu böyle. Ana bu bir sekiz bu. O yüzden kaldırmışlar. Hacı Allah'ım sana geliyor diye böyle. bir sekiz bu. İnanmayın. İşte nasıl inandırayım? Şöyle. Kurursunuz, yaparsınız. Çok sağlam, çok temiz olur. Eşyaları silelim. Aa Alex, biz alın size Alex anasını satayım. Alex. Sikerim gözükmez bende. Alex, Alex, Alex. Alex ulan bu Alex. Allah'ın Alex'ini alın. Sonra tabii ki de basit. Ee, Hasan abim. Ha dur. Bir şey yapayım da. Gece olunca çalışan güneş sensörü. Ben bunu her yaptığım her evde kullanıyorum. Faction server olsun, bilmem ne server olsun. Kendi serverım. Ondan sonra kendi oynadığımda, kendi tek başıma oynadığımda Minecraft'ı ya her evimde yaptığım tasarımlarda her zaman mesela evim modern tasarım, her zaman bu özelliği kullanmışımdır. Güneş sensörünün altını boş verin şöyle.
Lan redstone almadan gittim ya lan. Sonra alın şuraya bir tane koyun. Şöyle koyun. Genelde bu fazla işe yaramaz. Bir kadem uzatın bence. Ben her zaman uzatmayan inanır. Ama ha. Ha işte şöyle alın alın alın. Koymaz buraya, alın alın. İşte bilmem ne uzatın işte, her yere uzatın getirin. Koyun. Hemen bir tane daha time set çakalım. bir, iki, üç. Bu gördüğünüz gibi lamba. Çok değişik bir şekilde yanar. Şöyle, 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 şöyle. Ben genelde evlerimde köşedeyse arkadaşlar. Köşeyse böyle yapın. Koyarsınız şuraya. Şak, vallahi canavar gibi yanar. Mesela evin köşesi ya bu. Mesela evin duvarı şöyle geliyor. Şöyle. Şöyle. Şunu koymayın. Hadi diyelim ev böyle diyelim ya. Alt tarafı aydınlatıyorsunuz. Evin altını aydınlatıyorsunuz. Ev böyle. Köşe her zaman bu tasarım. Koyun adam gibi camda. Abi pembe cam koydum ya. Şöyle koyun anasını satayım. Çok da tarz durur yani. Bir de şu şurada bir tane muhabbet vardı camlar değişince. Hı. Camlar değişince böyle şeymiş işte, renk de değişiyormuş falan, öyle bir muhabbet vardı. Onu bir kanıtlayalım. Neymiş çok merak ettim. Sizinle beraber kanıtlayacağız Allah'a. Fener. Allah'ım Allah'ım yarabbim. Elmas bloğu alalım. Elmas blokta oluyor değil mi? Boş ver, insan denemekten faydalanırsın yani kardeşim. Yani koydum hem şak diye böyle birden çıktı. Bunun üstüne bir şey koymak ölümdür. Cam. Evet doğrumuş Allah'ım. Şöyle bir kaldırayım, kaldırayım, kaldırayım. Öyle renk değişimlerini çok daha net görelim diye. Gördüğünüz gibi bakın. Ee, kırmızı iken kırm kırmızı bak şimdi beyaz iken kırmızıyı koyduk, kırmızı oldu. Maviyi koydum, morumsu renk oldu. Böyle renkler yapabilirsiniz, yaratabilirsiniz. Bakın böyle. Kademe kademe yükseltiyorum.
Redstone diye çıktık. Nereye geldik? Siyah. En sonunda elmas blok kaldı mı? Aha. Yukarı çıkmaz çünkü en yüksek kadar ışılması lazım. Böyle değişik renk seçenekleri yapabilirsiniz. Tavsiye ederim. Ev tasarımlarınız da güzel olur. Olabilir. Yaratıcıdır. Sonra bundan bahsettik değil mi? Redstone'dan bahsettik. Bu tuzaktan bahsettik. Yaptım hele şükür. Sonra şundan bahsettik. Tabii herkes herkes biliyor artık yani kapıların neyle yapıldığını falan. Herkes kapıyı falan biliyor. Ben hiç hiçbir zaman tuzak kancası yapamadım ya. Şu kızıltaş lambasını alayım. Şuradan biraz ip alayım. İple mi yapılıyordu? Nasıl yapılıyordu? Anlayamıyorum ki ben hiç. Ben hiç tuzak kancasıyla tuzak yapamıyorum arkadaşlar. Bana lütfen biraz yardımcı olun. Böyle ip mi seriyorum? Evet, ip seriyormuşuz. Düşe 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 düşe. Abi. İpler nerede lan? Evet, yaptım lan, yaptım. Alın bak şimdi. Mesela hani filmlerde olur ya, adamın yürüdüğü yerler şak şak diye böyle aydınlanır falan. Mesela bak şöyle yürüyün. Redstone alırsınız. Acaba böyle yarar yarar mı? İşte. Bak bunu ilk defa sizle deniyorum. Fail olabiliriz. Adam yürüdüğü yer şov diye yanar. Bakın olmuyormuş. Ay, yaparsınız şuralara hemen bir redstone. Bak şimdi. Gördünüz ya. Adamı mesela ilerleye koyarsın. Şak diye yanar böyle. Geçiyorsun ya. Şov, şok, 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 şok diye yanar. Böyle uzay gemilerini falan giderken çok fiyakalıdır. Kaç dakika olmuş abi video. Abi kim renderlayacak? Ben renderlıyorum. O yüzden konuşan... Abi ne oluyor lan? Ana. İşte böyle Minecraft bir sekizde böyle. Ne bileyim bu tuzak bir sekizde işe yaramaz diyorlar derdi. Aslında oluyormuş. Ya insan acık büyü masasındakiler okunacak diyorlar. Güzel lapis basarken lapis ister. Hemen lapis lazuli enchant'ta artık işe yarıyor. Ve kılıç, diamond kılıç alalım. Basması kolay olsun. Kılıcınızı koyun. Şuraya koyduğunuzda savurma bir, keskinlik bir. E, keskinlik bir gelecek ama ne gelecek diye belli değil. Basarsınız, savurmanın yanında darbe de geldi. Ve lapis lazuli olmak zorunda, olmaz da olmaz bakın. Mesela bir tane daha deneyelim. Aynı yine bir kılıç da deneyelim.
Bak keskinlik bir. Basarsın bunu. Yine hiçbir şey gelmez. Dur ya, ben bunu kitaplıkla kaplamam gerekiyor değil mi? Güzel olması lazım. Kitaplık. İnşa bloklarından az kapladık. Ben biraz hovarda kullanacağım kitapları. Çat çat çat. Şöyle kenarlarında bir boşluk kala. Kalacak şekilde. Çat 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 çat. Evet. Böyle, böyle güzel bir video. Bunu basmış zaten kardeşim. otuz level yazdı. Bir tane de bununla yapıştırdım. Normalde yiyor da. Şimdi biz game moddayız diye yemez. Bir dakika dur. Şurada ben hemen Lapis sil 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 sil. Al bakayım şunun. İki tane. Al tecrübe iksiri alayım acık. altmış dört tane alalım mı? Çok olmuş. Geçelim de game mode sıfır. Tecrübe kazanayım az. Bakayım. on sekiz level'e kadar bastı beni altmış dört tecrübe iksiri. Kırıyorum yerde tekrar. Hadi o kadar hızlı kırıyorum ki ben bile inanmıyorum. Şak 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 şak. yirmi dört level olduk. Geldik buraya. Bak lapis lazuli'yi koyduk. İki lapis lazuli iki büyü seviyesi alacakmış alevden çevre. Tabi daha fazla büyü çevresi gerekiyor. otuz level falan. Bastık. Artı yedi saldırı. Lapis lazuli olmadığı zaman basamıyoruz. Yine iki lapis lazuli falan. Bak buna daha fazla şey geldi. on buçuk buna neye böyle geldi? Şans işte. İnsan şansı. Yağmur da bitti bu arada. Gidelim. Azıcık domuz keselim. Gelin lan buraya. Aa, abi süper. Direkt bak alev oluyor. Direkt sana pişmiş et veriyor. Yersin bunu. Çok güzel olur pirzolası. De, game mode bire geçelim. Böyle bunu da tanıdıktan sonra iyice ne yapalım? Hayvan tanıyamaz. Köylülerdeki özelliği göstereyim. Hazır gelmişken bir şekilde tanıtalım. Burada rahip mahip ne anasını gösteremiyoruz ya. Bir deri işçisiymiş bu kardeşimiz. Bu kardeşimiz balıkçıymış. Şöyle değiştirirsiniz. Tamam İbrahim. Çok pahalı bunlar.
Aynı şekilde gördüğünüz ahtapot, tavuk, inek, koyun. Bu gardiyan ne anasının gözü? Tabi bu şey seni öldürecek şey o yüzden. Gast. Ay, o gast'ı seviyorum ya. Dur şöyle olaya, olaya getirelim mi? Ghast'a bakın. Ha. Wow, wow. Bak şimdi. Wow. Oh. Çok güzel. Ah. Ama var ya ben çok seviyorum Ghast'ı. Hepinize iyi günler diyorum. Esenle kalın. dokuz Eylül İzmirlilere selamlar. dokuz Eylül çok özel bir gün. Atatürk İzmir'i kurtardı. Yazıyor işte. İzmir. Ee, işte Yunanlılara yazıyor işte o yirmi dört saat içinde diyor çekin yoksa sizi keserim diyor. Vallahi o kadar iyi bir, yani o kadar inatçı biri falan. İşte bu sülükleri kapatıyorum. Şak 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 bir şey yaparken yanı falan yapıyoruz. En son böyle şeyler. Redstone'dan girdik. Gaz'dan çıktık. Hepinize iyi günler. Esenle kalın diyorum.